Hepinize yeni bir günden günaydın, hayırlı sabahlar. Aslında hayırlı sabahlar demek de yanlış oluyor ama çünkü evet öğlen oldu, Alper'in de dediği gibi öğlen oldu. Ne oldu oğlum? Araban kırılmış mı aşkım?
Öbürü kırdı.
Aa, dur önce şu e, televizyonun sesini bir kısalım. Şöyle. Evet, gerçekten Alper'in dediği gibi öğlen oldu. Öğleni de geçiyor, saat bir buçuk. Ben hani alışmışım ya her gün günaydın demeye diyerek videoyu başlatmaya. Şu ana kadar daha hiç video çekimi yapmadığım için e, günaydın diyerek başladım size. Sizi hayırlı günler olarak anlayın. Evet Yakup Paşa, ne olmuş bebeğim? Evet, arabanın tekeri çıktı. Bu çok sağlam bir arabaydı da e, yıllarca yıllarca e, abileri oynadı. Ama işte en son tekeri çıktı. Ben de aslında bilmeden o tekeri çöpe attım.
Ben attım.
Yani böyle ortalıkta gördüm, bu neymiş ya dedim, aldım çöpe attım.
Ben attım, ben attım, ben attım.
Ha, birkaç gün sonra bir fark ettim ki bunun e, tekeriymiş.
Ben tekrar attım bunu.
Halbuki belki de tamir edilebilirdi. Neyse, sağlık olsun diyoruz.
Ben ettim,
Biz günlük temizliğimizi yaptık.
anneciğim.
Ha kuzum.
Ben ettim.
Tamir mi ediyorsun? Tamam, hadi tamir et bakalım. Aferin benim oğluma. Oy oy oy. Tamir aletleri de böyle hep elinin altında, hemen tamir eder. Hemen.
Tabii.
Ha. Evet.
Tabii.
Onu bilmiyorum. O anneannengilde kaldı. Ee, bulamadık. Kayboldu gitti o. Oyuncak matkabı vardı. Anneannesigile götürmüştük. Orada da unutmuştuk. Sonra da kaybolmuş gitmiş, nereye kaybolmuşsa. Yenisini alırım oğluma. Canı sağ olsun. Tamam mı aşkım?
Tekrar babam.
Tamam aşkım. Tamam, bağırma. Ne diyordum? Günlük temizliğimi yaptım bugün. Ee, ben süpürdüm. Alt katı merdivenlere varana kadar her yeri süpürdüm. Alper de sildi yavrum sağ olsun. Sadece bulaşıklarım kaldı. Bulaşıkları yıkayacağım ama bulaşıktan önce komşuya geçtik. Karşı komşuda bir kahve içtik Ali ile beraber. Bu arada size şöyle e, bu arada çiçeklerim susamış. Onları şimdi sulayacağım da e, şunu bir göstermek istiyorum. Güzelliğimi görüyor musunuz? Çiçek açmış benim güzelim. Daha yeni ektim ben bunu. Bakın ikinci tomurcuk burada. Bunları daha yeni ektim.
Bir köktü. <laughs> Kumrular sayesinde bir, iki, üç, dört kök oldu. <laughs> Onlar kırdıkça parçaladıkça dallarını ben yeniden ektim. Ee, dört kök oldu. Bir kökten dört kök çoğalttım. Yani ilk defa kumrular işe yaradı. Bu çiçekler olmadı. Bunları sökeceğim, atacağım. Bu da can çekişiyor. Toprağı çok kurumuş. Bunları hemen bir sulama yapmam lazım. Ve kauçuk bitkim gayet güzel büyüyor. Bunu kışın almıştım. Annem yavaş. Kışın Migros'tan almıştım. Şu kadar boyu vardı. Küçücük bir şeydi. Ee, kış boyunca hiç boyu uzamadı. Ee, yaz mevsimi geldikten sonra boyu uzamaya başladı. Geçen gün e, alt kattaki komşumda da varmış kauçuk bitkisi. Geçen ona kahve iç inmiştik biz. Ee, o da dedi kış boyunca, ben de dedi kışın marketten aldım dedi. Kış boyunca hiç büyümedi, yazın büyümeye başladı dedi. Bu arada bitki dersi de vermiş oldum sizlere. Hava çok güzel arkadaşlar. Böyle harika, muhteşem bir hava var. Hafif hafif esiyor böyle. Nem çok yok bugün ya. Rahatız. Öyle üstümüz başımız yapış yapış olmuyor. Bugün çok fazla bir nem yok, Allah'a şükür olsun. Şimdi çiçeklerim çok e, toprakları kurumuş ya, hemen aklımdayken gideyim. E, hazırda bir de şey vardı. Ne annem?
Baba tamirleme.
Onu mu tamir edeceksin? He?
Baba tamirleme.
Onu. Tamam, onu tamir et.
Sakın. Sakın.
Neyi sakın?
Sa- baba tamirleme.
Tamam, baba tamir edecek. Tamam. Hadi kapat annem sen onu.
Ayakkabım burada.
Evet, senin ayakkabın orada. Hadi sen gel şuradaki oyuncakları toparla. Bak buraları sabah toplamıştık. Ne güzel Alper sildi buraları. Yerler tertemiz oldu. Pırıl pırıl. Heh. Aa, ay Yakup ne yapıyorsun? Bozdun annem onu. E ama oğlum. Burası dağılmış, karışmış.
Ayakkabım nerede ayakkabım?
Ayakkabılar sığmıyor artık. <laughs> Ne yapacaksın sen o ayakkabıyı aldın eline?
Ayakkabım. Gider.
Tamam, birazdan aşağıya ineceğiz zaten. Komşularla kahve içeceğiz aşağıda. Sabah kahvemizi karşı komşuda içtik. Şimdi öğleden sonra da aşağıda komşularla toplanacağız. Şimdi giyme ama. Şimdi değil, biraz sonra, tamam mı oğlum? Ama şimdi o ayakkabılar evin içinde giyilmiyor. Onları dışarıda giyiyoruz. Halılarımız kirlenir.
Hayır, ayağım girmez.
Olur mu? Hı?
Ayağım girmez.
Neden?
Hayır.
Şimdi mutfağım biraz e, dağınık. Çok fazla bir iş yok çünkü e, şey e, makinem boş. Bulaşık makinesi boş. Hemen şey yapacağım. Bulaşıkları makineye atacağım hemen. E, hazır şişede de su vardı. Bunu hemen çiçeklerime bir güzel dökeyim. Önce bunlara dökeyim çünkü bunlar çok susamış. Burada çok güneş görüyor bunlar. Şöyle koyalım. Güzellerimi bir sulayayım ben.
Yakup. Bismillahirrahmanirrahim. Şöyle bolca sulayayım, kök diplerine kadar gitsin. Hı. Onlar sulandı. Ne oğlum?
Benim tabletim burada.
Tamam aşkım. Şunları da bir sulayayım.
Ben ben
Sen mi sulayacaksın? Gel. Tut bunu. İnşallah <laughs> ortalığı su etmezsin şimdi. Tut şişeyi.
aşağıya çık.
Aşağıya dökmeyeceğiz. Sadece çiçeklere dökeceğiz. Tamam mı aşkım?
Tamam.
Heh. Hadi bakalım. Aferin. Şuna da dökelim.
Önce
Tamam tut. Tut.
öbür çıkacağız.
Heh, ona da dökelim abi. Ondan da bir şey çıkmıyor. Bir tane tohum ekmiştik. O da çıkmadı. Gel. Gerisini de şuna dökelim de su bitti. Suyu dolduralım. Gel suyu dolduralım. Tamam mı? Sen oradan in ama. Düşersin.
Nasıl gideceğim?
Havuza mı giriyor? <laughs> Ay senin hayal gücünü seviyorum. Havuza girdi teyzeleri. <laughs> Havuza girmiş teyzeleri. Gideyim su doldurayım da tekrardan. Onları iyice bir sulama yapayım. Şunlar da e, Aylin'in e, pijaması. Şurada bir sökük var. Şu da Aylin'in elbisesi. Geçen gün ütüledim. E, düğmeleri çıkmak üzere. Böyle düğmelerinin tekrardan dikilmesi gerekiyor. O yüzden burada duruyor. Kaldırmıyorum. Şuradan tekrardan su doldurayım. Çiçeklerin kalanını da sulayayım. Ondan sonra mutfağı bir toparlamaya geçeyim ben. Bulaşık makinem neyse. Bulaşık makinesi biraz boşmuş. Bu arada ne yapıyorsunuz hanımlar? Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Biz iyiyiz çok şükür. Bugün hava da güzel. Biraz önce söylediğim gibi böyle çok aşırı bir sıcak yok. Çok nem yok. Hava böyle tatlı yani. Şeker tadında güzel böyle. Şimdi hemen şunların kirini biraz alayım. Kahvaltı bulaşığım normalde bu saate kalmaz ama önce dedim ortalığı bir süpür sil yapayım. Çünkü e, dün Antalya'ya gitmiştik. Ondan dolayı ev işi yapamamıştım. Önce dedim ortalığı bir süpürüp sileyim. Bir de onun üstüne karşı komşu kahveye çağırınca oraya gittik. E, bulaşık bu saate kaldı. Alper kapıya bakın. Baban geldi herhalde anne. O da Aylin'i almaya gitmişti.
Ne oldu, açamadın mı? Ben bir bakayım, kapıyı açamadım. Açtınız mı? Kim gelmiş?
Kapı ağzı çekildi. Ne çekildi?
Hanimiş benim kızım? Ne yaptın canım? O kimin?
<laughs> O Aytun.
Ya. <laughs> Sen de aileni zannettin ya.
Ailen ki olmuyor ki.
Olmuyor mu? Ben çekeyim. Bakayım.
Hanimiş benim kızım diye burada.
Hmm. Hanimiş benim kızım. <laughs> Bir merhaba de teyzelerine.
Merhaba.
Okuldan geldi kızım.
Evet. <laughs> Bir tane yaptım ders.
Bir tane.
Çünkü
Ne
Ya var.
bab Aa, ders yaparken o sıra babam geldi.
yapıyorsun? Hmm.
Kapatalım mı? Bunlar yıkandı mı? Yıkandı mı?
Yok yok.
Sütüm çok aslında.
Ee, şimdi makineye büzüyordum. Çalış dolacak zaten. Dolu çalıştıracağım.
Bunları doldur.
Neymiş bu?
Evet.
Ay tabii. Anneciğim ben,
Bir top A dört kağıdı, kimlik fotokopisi, banka dekontu mu?
ben mecbur.
Doğruysa hayırdır?
Aile okul birliğine yardım.
Hadi ya. Yok, öğrenci tanıma formu.
Anneciğim ben ay
Şimdi çocukların okul kayıtlarını da yapıyoruz biz bu arada. Ee, bu Aytuğ'un okul kaydıyla alakalı bir takım prosedürler. Ee, Aylin'in okulu e, şu bizim evin karşısında ileride bir okul var. Orası kaydı orada çıktı yani otomatik olarak orada çıktı kaydı. Bugün Alpi Aytuğ'unkini hallederse yarın da Aylin'inkini halledersin herhalde, değil mi?
Ne diyor ya, bunları yarın alırım.
Haftaya haftaya kalmasın bu işler artık.
Yarın.
Bu işleri de bu
Yarın ailenin okula da gideriz.
bitirelim.
O yüzden yani.
Hmm.
Bunları doldurursun.
Hı hı. Baksana Yakup'un uykusu gelmiş. Onu ayağında iki dakika sallayıver. İşin yoksa senin.
Onu yapacağım.
Ee, ha? Ben de şu bulaşıkları bir halledeyim. Bunu e, ne için çıkarmışlar çocuklar? Bunu Aytuğ, bunu siz mi çıkarttınız acaba? Neyse şurada dursun da. Güzel kızım, günün nasıl geçti?
çok güzel.
Çok güzel. Öğretmenin sordu mu iki gündür gelmiyorsun, neredesin diye?
Ha. Hayır.
He?
Hayır.
Gerçi ben mesaj atmıştım öğretmenine de.
Anneciğim öyle.
Bu Aytuğ'u biz doktoru falan götürdüğümüz için aileni de okula gönderememiştik. İşte onu hani tekrar okuldan alma falan ola şeyleri var.
Anneciğim abiler.
Aşkım acıktı, acıktın mı?
Evet de Ayta abi.
Heh.
Abiler dondurma yedi mi?
Yok, yemediler daha.
Yiyelim yiyelim yiyelim.
Şimdi olmaz. Önce karnını doyurucu bir şeyler yemen lazım.
Ya. Muz yedim gelirken.
Ha?
Gelirken muz yedim.
Muz mu yedin?
Artık karnım aç değil yine de.
Tamam, birazdan şurayı bir toparlayayım da o zaman.
Okay.
Sen git e, elini yüzünü falan yıka, çoraplarını çıkar, sepete at. Ha Aylin bana bak, bir şey diyeceğim.
Ellerim tamam.
Yıkadın mı?
Evet.
O şeyi e, dolabın kapağı çıkmış da banyo kabininde. Ona basma diyecektim.
Niye ki?
Duş kabininin kapağı şeyini aç, görürsün. Onu baban tamir edecek şimdi. Yani uyarıyorum yanlışlıkla basma diye.
Ama niye basmayayım ki?
Hı?
Niye basmayayım ki?
Tamam sen otur bir dakika, ben sana göstereceğim. Şunları bir dolaba düz, şeye, makineye bir düzeyim. Ay. Ay burası hemen doldu gene. Şöyle yapalım. Makine doldu bile. Şunları da şöyle aralara atalım. Gerisini elimizde yıkayacağız. Hadi bakalım makine sen yıka. Ben de hemen elimde yıkayayım şu bulaşıkları.
Bastı. Aslında buraya, buraya, burası, buraya yeri ben oldum.
Komşular kahveye çağırdı. Aşağıda kahve yapmışlar. Onlarla kahve içmeye gidiyorum.
Eylül var mıdır acaba?
Yoktu.
Ses mi vardır?
Hı hı. Yok, Eylül yukarıda evde.
Bakalım.
Evet.
Nereden biliyorsun var?
Biliyorum, annesi tek indi gördüm. <laughs> E ne yapayım kızım?
Ya. Ay.
beş dakikalığına iniyoruz. Bir kahvemizi içip geri çıkacağız eve. Biraz önce de Alper'le su gönderdim. Şuraları suladı.